Şimdi ben buraya gelirken arkadaşları tanımak istedim. Hocayı birebir tanımak istedim. Ama böyle farklı şeylerin olabileceğini hiç mi hiç mi aklımın ucuna gelmemişti. Evde bu şeyleri yapıyordum ama yani öylesine yapıyordum. İyi ki gelmişim buraya. Gerçekten nefesin ne olduğunu tam olarak burada anlamış durumdayım. Buradaki bütün arkadaşları tanıdığım için çok çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum. İkrami Hocacığım, sizi de çok çok seviyorum. Ve kesinlikle böyle şeyleri organizasyonlar düzenlemenizi istiyorum. Ve sürekli katılmak istiyorum. Şimdiye kadar şöyle düşünüyordum. Hep gidip gezerdim. Orada o gezmelerdeki aldığım lezzetle buradaki lezzet aynı değil. Bak çok yer gezdim ama buradaki lezzet, buradaki keyif asla ölçülemeyecek derecede çok güzel bir şey. Zamanın durdu. Kesinlikle zaman durdu. Hiç ilerlemedi. Ben sanıyorum ki şu an daha bir aydır buradayım. Öyle düşündüm. O kadar uzun geldi bana ama çok güzel. Keşke böyle sürekli devam etse. Çok teşekkür ederim herkese. Tanıştığım için hepinizi kocaman öpüyorum.